Selamünaleyküm kıymetli hayırseverlerimiz. Hiranur Derneği olarak şu anda Afrika'nın Uganda ülkesindeyiz. Malumunuz üzere Afrika'da her yıl binlerce insan açlıktan ve susuzluktan sebep hayatlarını kaybetmekteler. Bizler de Hiranur Derneği olarak gerek yurt içinde, gerek Asya'da, gerekse Afrika'nın 52 ülkesindeki kardeşlerimizin sıkıntılarını gidermeye devam ediyoruz. Burada görmüş olduğumuz kardeşlerimiz İnşallah sizlerin vesilesiyle almış oldukları kumanyalarla bir aylık inşallah gıda ihtiyaçlarını karşılamış olacaklar. Sizler de kumanya bağışlarında bulunarak buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarını giderebilirsiniz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadisi şerifinde kim bir mümin kardeşinin bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamette bir sıkıntısını giderecektir buyuruyor. Bu vesileyle sizleri bu kardeşlerimize kumanya bağışında bulunmaya davet ediyorum. Bir adet kumanya bağışımız 1000 TL'dir. İstediğiniz sayıda, istediğiniz kadar bu kardeşlerimize kumanya bağışında bulunabilirsiniz. Allah Azze ve Celle sizlerin de hayırlarınızı kabul eylesin.